Evet arkadaşlar, günaydın. Ee, pardon.
Şeyler oluyor değil mi?
Evet, Mehmet Ali kardeşimizin muz bahçesini
Hangi şeyle?
Yani şey yok mu?
tanıtmak istiyorum size.
Yapraklarını.
Ha. Bazen şeyde olur.
Muzları üzerinde ve yerinde görün istedim.
Yaprağın özü, özü oluyor.
Hmm.
Yaprağın kenarı olmuyor. O zaman diyorlar şeyden
Muz ağaçları.
çok hızlı geçtiğinden diyorlar. Hani yaprak kendini tamamlayamadan açıldığından diyorlar.
Hmm.
Şöyle bir geçelim. Yeri e, nemli. Toprağı nemli olması gerekiyor herhalde ki yerler ıslak gibi. İçinden dere geçiyor bu vaziyette.
Ne diyebilirim ya?
Su geçiyor. Demek ki suyu seviyorlar.
Ben yerim dedim bu bahçeye.
Muzlar suyu seviyor. Şöyle bir gösterelim yerinde. Merak edenler, muz nasıl oluyor? Nasıl bir ağacı var? Nasıl bir şekilde yetiştiriyorlar diye düşünüyorsanız hangi birini çekeceğimi şaşırıyorum. İşte bu şekilde arkadaşlar muzlar. Bunlar hani böyle çikida muz diyorlar ya, çikida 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 muz. Bu çikida muz mu oluyor?
Yok yok, bu yerli. Anamur.
Yerli de yani e, iri olduğu için hani eskiden iri muzlara çikida muz derlerdi.
Yok. <laughs> Yok yok, Anamur muzu bu bildiğimiz.
Anamur muzu.
Evet.
Anlatır mısın bana biraz?
Yani neyini anlatayım? Siz sorun, ben anlatayım bildiğim kadarıyla.
Mesela mesela e, muz vermeye kaç yıl sonra başlıyor?
Ya, her ağaç ortalama yalak olarak düşünelim. Yani şöyle biraz daha ileriden daha net. Mesela şu. Bu muzu kestiğimizde, yani şu meyvemizi kestiğimizde bu ağacı kesiyoruz buradan.
Allah Allah.
Kestiğimiz bu seneye bu zamanlar aynı bu şekilde meyve veriyor.
Bir sene sonra meyve mi veriyor?
Evet, bir sene sonra bunun dibinden yine aynen bu şekilde e, fidalarımız çıkıyor. Onu e, yerine, bölgesine, ağacın durumuna göre, fidanın gelişine göre ayarlama yapılıyor. Bir tanesini koyuyoruz. Devam ediyoruz öyle.
Hmm.
İşte gördüğünüz gibi bu şekilde muz yetiştiriliyor. Bu e, hangi aylarda toplanıyor? Ayı falan var mı bunun?
Ya e, nasıl diyeyim ben, mevsimlik olarak ayarlarımız da var. E, böyle yılda bir defa alınan, yani Eylül ayından tut e, Aralık, Ocak ayına kadar e, kesim olan bahçelerde oluyor.
Hmm. Bu şimdi e, tabii şu vaziyette yenmez herhalde, değil mi?
Yok yok, bu şekilde de yenmez. Şu mesela kesime gelmiş, az önceki gösterdiğimiz e, o kesime gelmiş ama bu şekilde yenmez. Bunları e, şeyde sarartma tesisleri var. Oralarda sarartıyorlar. Etilen gaz yok.
Kireçte mi?
E, önceleri karpit dediğimiz bir şeyle, ama şu anda onu çok kullanan yok.
Ha, karpitle biliyorum, evet.
E, Etilen gaz veriliyor. O şekilde e, sarartılıyor.
Ha, sarartıyorlar.
Hmm.
Ama bu mesela e, öyle sarartmadın da bunu tuttun, e, kenara koydun. Olgunlaşmasını bekliyorsun. Oluyor mu öyle?
Evet evet, mesela bunu hiç kesme. Ee, üst daraklardan başlıyor zaten sararmaya. Ee, o şekilde daha lezzetli oluyor ama e, raf ömrümüz olmuyor. Tüketiciye e, ulaştıramıyoruz o şekilde.
He.
Yani burada atıyorum bugün sarardıysa bunu ertesi gün tüketmen lazım.
Yoksa içi eriyor mu?
Yok, eriyor zaten, e, tüketilmez oluyor.
He.
Varacağı yere, müşterimize varmadan olmuyor.
Anladım. Ama e, o vaziyette de yenilebiliyor herhalde, değil mi?
E, tabii tabii, o zaman daha lezzetli olur aslında.
Daha da güzel oluyor.
Hı hı, aynen.
Bu şeyleri ne oluyor? Bu e, şunları merak ediyorum. Bu nedir? Çiçeği mi oluyor? Nedir bu?
Bu e, ilk açıldığında işte aşağı doğru bunun her bir katmanında çıkıyor bunlar mesela.
He, muz oluyor.
Evet, şunu mesela e, yetiştirebileceği kadar şey yapıyor. Ondan sonra bu şekil kalıyor. Normalde ilk baş çıktığında da şunlar var içinde zaten.
Anladım.
Şunların çiçekler diyelim artık yani.
He, evet.
Onun haricinde şeyimiz yok.
Evet, çok merak etmiştim. E, bu tür seraların önünden geçtiğimde acaba nasıl bir sera? E, arkadaşlar yani muz oldukça nemi seviyor. Nemli bir ortam, doğru mu?
Evet evet.
Nemi seviyor ve sıcağı seviyor. Soğukla hiç arası yok. Nemli ve sıcak olacak. İşte arkadaşlar sizin için muzu da bu vaziyette bir ellemiş olduk. Yerinde, dalında. Bak bazıları gerçekten çok iri iri. Şöyle bir yakından göstereyim.
Hani bir zamanlar yurt dışından geliyordu çikita muz. Aynı o iriliklerde. Şu gördüğümüz daha da iri olarak gözüküyor.
Ha, bir de bu e, çikita muz dediğimiz muzlarda e, raf ömrünü uzatacak kimyasallar kullanılıyor. Ama bizim burada etilen gaz harici herhangi bir e, ekstra bir e, raf ömrünü uzatacak e, şey madde kullanılmıyor.
Evet.
Orası önemli diye düşünüyorum.
Ama işte neticesinde o da bir asit değil mi? Yani insan sağlığına bir yerde zararlı değil mi?
E, ya onun bilimsel olarak şeyini çok bilmiyorum açıkçası. Ama e, öyle bir şey olmuş olsa Sağlık Bakanlığı zaten onu şey yapar.
Ayrı. Yani Sağlık Bakanlığı artık nelere çok göz yumduğunu e, iyi kötü şahit oluyoruz.
Ya ama sonuçta e, en doğalı garpit deniyor. O da bir gaz sonuçta.
Karpit ama yine e, yer altından çıkartılan bir maden. Yani eskiden e, oksijen şeylerinde kullanılırdı.
Hı hı, evet, tüplerinde.
Kaynağında karpiti. E, ondan sarartıyorlardı herhalde. Şimdi ise de e, daha geliştirilmiş bir şekilde asitle.
Yani ona eşdeğer e, gaz olduğunu e, söylüyorlar. İşte e, kimyasal olduğu için ben şeyini bilimsel şeylerini çok anlamıyorum o tarz şeyini.
Evet. Evet.
Ama e, diğer e, Çikita'ya göre kıyasladığımızda ondan daha sağlıklı olacağını düşünüyorum.
Evet. Şimdi burası Mersin
Boz.
Bozyaka.
Bozyazı.
Ha pardon, e, Mersin Bozyazı. E, bir köyündeyiz. Ne köyün ismi?
E, mahallesi diyelim çünkü sıcak yurt.
Ha, mahallesi pardon.
Sıcak yurt hocam.
Sıcakyurt. Evet. Sıcakyurt mahallesinde e, bir serada böyle bir çekimi gerçekleştirdik. Şimdilik hepinize hoşça kalın, dostça kalın.